Hepinize selam dostlar. Bugün 2024 model NS200 UG'mize top speed videosu için buradayız. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Motorumuz ısındı. Sürmek için hazırız. Hava şartları güzel. Rüzgarsız, hafif güneşli bir hava var. Güneş de batmak üzere. Bakalım NS200 UG'nin gidişi nasılmış? Şimdi soracaksınız bana bir haftadır niye video gelmiyor? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi havalimanındayım. Fransa'daydım. Fransa'dan döndüm. Fransa'dayken video çekemedim. <laughs> Şaka yapıyorum dostlar. İşten çıktım. Otobanımıza bir çıkalım. Hız testine sonra başlayacağız dostlar. Motor nasıl, güzel mi, tavsiye ediyor musun diye soracak olursanız dostlar 8400 kilometre kadar kullandım motoru. Tavsiye ediyorum. Başlangıç motoru olarak harika bir motor. 250'lik sınıfında. Otobanımıza az kaldı. Burada bir yerde artık sıfırdan durup deneyebiliriz. Ama bu yol hafif yokuşlu. Daha böyle düz bir yol bulabilirsem orada başlatacağım. Evet dostlar, az önce babam aradığı için kayıt kesildi. Baştan başlayacağım o yüzden. Biraz da keyfim kaçtı. Aslında güzel de gidiyorduk. Prosofi gibi yapacağım biraz. Ondan özenti falan demeyin. Gerçekten onun videolarını beğendiğim için bu şekilde çekeceğim. Buradan da ona teşekkür etmiş olalım. Şimdi başlıyorum. 1'de 49, 2'de 67, 3'te 89, 4'te 112, 5'te 134, bir viraja geldik. Yatıyorum. İyice kapandım şu an. Kesiciye girdi ama kaçta girdiğini göremedim. Bir daha kapandım. Şöyle aynamıza bakalım.
Evet, 151, 152, 152'de kesiciye giriyor dostlar. 153 kilometrede gözükmüş olabilir. Gördüğünüz gibi 2024 NS200 UG'nin top speed'i 152 kilometre arkadaşlar. Bu şekilde bir gidişi var. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. viteslerinde son hızını gördünüz. 6. viteste de, yani top speed'de de 152 kilometreye kadar çıkıyor bu canavar. Bu motor benim ilk motorum. Kendisiyle 8500 kilometreye yakın bir tecrübem oldu. Gerçekten güzel bir motor. Güzel bir başlangıç motoru. Yolda bırakmaz. Ön arka ABS'si var. Herhangi bir acemiliğinizde size kaza yaptırmaz. Gayet güzel, kullanışlı bir motor. Herkese de tavsiye ediyorum. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. 200 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı dostlar. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Onun haricinde videoyu izleyip abone olmayan kullanıcı sayısı çok fazla. Fotoğrafını şu an şuraya koymuşumdur. Bunun dışında bir şey yok. Hepinize bay bay, görüşürüz.